Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün demokrasi nöbetleri için virgül koyuyoruz dedi. Çarşamba günü noktayı koyacağız dedi. Yanımızda da Beyaz TV Genel Yayın Koordinatörü Sayın Osman Gökçek var. Sayın Gökçek, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Bugün virgül konuldu. Artık nokta çarşamba.
Evet.
Neden çarşamba? Önce onu soralım hemen.
Zannediyorum Sayın Cumhurbaşkanımız yurt dışından dönüşü de çarşamba günü olacak ya da salı akşamı. Ondan sonra zannediyorum inşallah bu demokrasi şölenlerimiz sadece meydanlarda bitecek ama yine herkesin yüreklerinde yaşayacak ve aynı şekilde devam edecek. Ben özellikle bugün için şunları söylemek istiyorum. Gerçekten muhteşem bir atmosfer vardı. Türkiye'deki bütün sanatçıların, bütün halkın, bütün milletimizin bulunduğu bir alandı şu anda Yenikapı. Özellikle Ankara'da ve diğer illerimizde de çok ciddi bir coşku vardı. Bugün Türkiye bir bütün oldu. Ve zannediyorum özellikle Fethullah Gülen denilen o Türkiye'ye darbe yapmaya çalışan terörist ve onlarla birlikte düşünen herkes bugün bu milletin ne kadar bütünlük içinde, ne kadar bir arada durduğunu görmüş oldu. Ve inanıyorum Allah'ın izniyle bundan sonraki Türkiye'nin önü çok daha açık olacak. Bakın Türker Bey, biz şehitler verdik. Bunlardan dolayı çok üzülüyoruz. Gerçekten Allah onlara rahmet eylesin, acılı ailelerine de sabırlar versin.
Allah rahmet eylesin.
Ama onlar çok önemli bir rütbeye, çok önemli bir mertebeye ulaştılar. Ama bugün bölmek istedikleri Türkiye bir araya geldi. Ve bu süreçten sonra çok daha güçlü adımlarla yürüyecek. Cumhuriyet Halk Partisi ile AK Parti'nin arasındaki o eski gerilim kalmadı.
Şimdi bugün hakikaten de tarihi bir gündü.
Artık evet.
CHP buradaydı, MHP buradaydı, AK Parti zaten buradaydı.
Bugün AK Partililer Sayın Kılıçdaroğlu'nu alkışladı. Cumhuriyet Halk Partililer Sayın Binali Yıldırım'ı, Sayın Erdoğan'ı alkışladı. Milliyetçi Hareket, tabii bugün Sayın Bahçeli çok büyük alkış aldı.
Bahçeli mesela çok büyük alkış aldı.
Milliyetçi Hareket Partileri Erdoğan'ı alkışladı. Sayın Kılıçdaroğlu'nu alkışladı. Artık Türkiye bir bütün oldu. Bu görmek istediğimiz güzel bir atmosferdi ve bugün Allah'a hamdolsun bu atmosferi Türkiye bütün dünyaya gösterdi. Zannediyorum bu akşam Fethullah Gülen yatağında geçmişe göre çok daha rahatsız yatacağı bir gece olacaktır. Allah'a hamdolsun Türkiye bir bütün ve hep birlikte diyoruz ki hepimiz Türkiye'yiz. Hepimiz ay yıldızlı bayrağın altındayız ve inşallah bu millet bu süreçten sonra da bayrağına geçmişten daha çok sahip çıkarak devam edecek. Ben ülke için ümit olduğunu düşünüyorum. Ülke için umut olduğunu düşünüyorum. Gerçekten kelimelerle tarif edecek bir atmosfer yok Yenikapı'da. İnşallah bu atmosfer devam edecek.
4 milyon vardı herhalde. 4 milyon kişi vardı zannedersem.
Vallahi biz sadece buradaki ekranlardan görüyoruz.
Tabii. Ya Yenikapı'ya doğru sokaklar, caddeler taştı bugün.
Televizyon başı, evet. Evet, televizyonun başında izleyenler bunu çok daha net gördüler. Ama bazıları 3 milyon dedi, bazıları 4 milyon dedi. Bunu zannediyorum biz de haber merkezlerimize gittiğimiz zaman çok daha rahat göreceğiz.
Tabii de polis girişlerinden zannedersem öğreneceğiz.
Evet. Yani bugün Ankara'yı izliyorum, tarihi bir kalabalık var.
Evet.
Aynı şekilde diğer illerde aynı böyle. Demek ki artık bu süreçten sonra bütün dünya, özellikle Amerika, Almanya, buralarda Türkiye'nin ne kadar bütünleştiğini gördüler. İnşallah bu süreçten sonra buna göre hareket ederler.
Mesela konuşması bitmeden önce Sayın Erdoğan Almanya'ya bir göndermede bulundu. Ben video konferansa bağlanmak istiyorum ama bölücü başını video konferansa bağlıyorlar dedi. Dış basını da, dış ülkeleri de, özellikle Amerika'nın, İngiltere'nin tutumunu nasıl değerlendirmek lazım? Nasıl okumak lazım Sayın Gökçek?
Bakın Sayın İngiltere Büyükelçisi biliyorsunuz işin başından beri Fethullah terör örgütünün bir terör örgütü olduğu düşüncesinin kendisinde bu düşünceye sahip olduğunu söyledi. Ancak Almanya ile ilgili mesele şu. Şimdi burada Alman Büyükelçisi bizim konuştuklarımızı mutlaka dinleyecek.
Evet.
Bakın Türker Bey, size şunu söylemek istiyorum. Bugün sadece buradaki 3 milyon 4 milyon değil, bütün Türkiye'yi gördükleri zaman neyi karşılarına aldıklarını çok net olarak görmeleri lazım. Kandil'deki terörist başlarını orada video konferanslarla bağlayıp konuşturan Almanya bugün milyonların sevgilisi olan Sayın Erdoğan'ı yayına bağlamadığı için utanmalıdır.
Kesinlikle.
Ve bundan dolayı da mutlaka <clears throat> kendi içinde oturup bunu bir tartışma konusu haline getirmelidir. Yani bugün Almanya Türkiye'de çoğunluğun yanında değil, tam tersine teröristlerin yanında yer almaktadır.
Sanki hani darbe niye olmadı diye üzülen bir taraf var.
Evet, maalesef.
Lütfen sahne üstünü boşaltalım.
Yani bakın düşünebiliyor musunuz?
Güvenlik sebebiyle sahnenin üzerini boşaltmamız gerekiyor.
Yani bugün Türkiye'de demokrasinin hakim kılınması için vatandaş sokaklara çıktı.
Lütfen sahne üzerine çıkmayalım ve aşağı inelim.
Özgürlüğü için sokaklara çıktı. Ya Avrupa bunları savunmuyor.
Sahne üzerinden aşağı inmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Tam tersine bunun dışında çıkıyor, gidiyor. Darbe yapan kişilerin özgürlük hakları ne olacak?
Sahne üzerine çıkmak yasaktır. Lütfen aşağıya inelim.
Onların durumları ne? Bunları konuşuyor. Ya bizim bu kadar şehidimiz var. Bunlarla niye ilgili hiçbir şey söylemiyorsunuz? Niye bunlarla ilgili ülkemize temsilcilerinizi göndermiyorsunuz? Bakın Türker Bey, Türkiye ne Almanya ile, ne Amerika ile, ne de buna benzer ülkelerle düşman olmak isteyen bir ülke zaten değil. Türkiye sadece şu anda hakkı olanın söylenmesini isteyen bir ülke. Bizim kimseyle kavga etmek, bizim kimseyle aramızı açmak gibi bir düşüncemiz yok. Ama siz de bu ülkedeki insanları yok sayarsanız, Kandil'dekileri kalkıp kendi ülkenizde yayınlayıp ülkemizin sevgilisi olan bir insanı, kalkıp Cumhurbaşkanı olan bir insanı ekranlarda vermezseniz, o zaman bu ilişkileri Türkiye değil, sizin bozduğunuz apaçık ortaya çıkmış olacaktır. Bunu da bu ülkelerinin temsilcilerinin mutlaka düşünmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle Batı'nın burada başka bir tutum sergilemesi lazım. Şimdi bugün meydanlardan yükselen bir ses vardı. O da idam.
Evet.
İdam isteriz, idam isteriz sloganlar atıldı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan da Eğer meclis bunu onaylarsa şu an Sayın Kılıçdaroğlu, Sayın Bahçeli, Sayın Yıldırım burada, ben de onarım dedi.
Evet. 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 Çok güzel söyledi.
Sizce idama doğru giden bir süreç olabilir mi?
Bunu tabii ki şimdi
Nasıl tepki gelebilir buna? İşte dedi ki Amerika'da var, Japonya'da var, niye bizde olmuyor dedi.
var. Amerika'da var. Japonya'da var. Çin'de var. Endonezya'da var. Yani bakın dünyanın en gelişmiş ülkeleri, süper ülkesi dediğimiz ülkelerde Amerika'da da bu var. Birçok eyaletinde yürürlükte olan ve uygulanan bir şey idam. Bakın egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyorsak parlamentonun milletin sesine kulak vermesi lazım. Ben inanıyorum ki parlamentoya özellikle Cumhuriyet Halk Partisi, AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi bu konuda kulak verecekler ve milletin bu istediği idamı inşallah getirilecekler diye ümit ediyorum. Bakın şunu da Avrupa'nın çok iyi bilmesi lazım. Eğer demokrasiden bahsediyorsak bizim ülkemizdeki çoğunluk insanlar, millet bu şekilde istiyorsa o da bizim isteğimize karşı bu konuda buna karşı bakış açısında mutlaka buna göre olmalıdır. Çünkü bunu neye dayanarak söylüyorum? Eğer bunun dışında bir hareket yaparsa, vatandaşın istediğinin dışında bir hareket yaparsa o zaman Avrupa bir diktadan bahsediyoruz. O zaman Avrupa'da bir kraliyetten bahsediyoruz. Yani kendi dediklerinin dışında hiçbir şey olmayan bir ülke olarak Türkiye'yi düşünmesinler. Bugün halkta milyonlarca insan idam istiyoruz dedi. İnşallah Allah bu ülkeye idamın gelmesini nasip eder ve bu kadar insanımızın şehit olmasına vesile olan tüm Fethullah terör örgütünün mensupları ve onunla birlikte elebaşı olan Fethullah terör örgütünün başı olan Fethullah Gülen'in de idam edildiği günleri görürüz diye ümit ediyorum.
Zaten Başbakan Binali Yıldırım da bunun mesajını verdi. O FETÖ buraya gelecek, hesabını verecek dedi.
Evet.
Şimdi burada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir sözü de aklıma geliyor. Dedi ki Türkiye'de de bazı çevrelerde de, bu arada tabii vatandaşların da çok büyük desteği var. Türkiye'de bazı çevreler FETÖ demeye ağzına almaya çekiniyor dedi. Bunlar kim? Neden bunlar ağzını FETÖ diyemiyorlar? Kimlere bağlılar aslında? Yani başları nerede, bunu söylemek lazım galiba.
Bakın bugün Türkiye'de çok dikkat etsin. Vatandaşlarımız da dikkat etsin. Meydanlarda da bu kişilere dikkat etsin. Şimdi bazıları meydanlara da gelen bu Fethullah terör örgütünün elemanları var.
İşte bir komedyeni mesela geçtiğimiz gün takiyenin kralını yapıyorlar.
Evet. Evet. Şimdi bakın bu çok önemli. Ağzından Fethullah Gülen terör örgütü çıkmayan ve Fethullah Gülen'in ismini zikretmeden terör örgütünü bir terör örgütüymüş gibi bahsedenlere herkes dikkat etmeli. Niye? Çünkü bunların Fethullah Gülen'le bir bağlantısı olabilir. Halen kendilerini Fethullah Gülen'i bir terör örgütü lideri olarak görmeyenlerin bu örgütte mutlaka ilişkilerinin olduğunu düşünüyorum.
Ve o yüzden vatandaşlarımız da bunların kim olduğuna atılan tweetlerden, yapılan söylemlerden çok dikkat etsinler. Ve tabii ki hala Türker Bey, bunlar öyleler ki kendilerini o kadar gizli saklı şekilde saklıyorlar ki yani bunların kim olduğunu bilemiyorsunuz. Bazen geliyorlar Fethullah Gülen'e küfür bile ediyorlar.
Tabii tabii, yani o mesela 28 Şubat'ta gerekirse içki için, gerekirse başınızı açın.
Ama bak yani bakın. Evet, bakın yani bir tane sanatçı meydanlara geldi, konuşma yaptı. Ayın 29'unda Fethullah Gülen terör örgütünün mensuplarıyla aralarındaki yazışmalar çıktı.
Evet.
Yani maalesef bunlar bu kadar da karaktersiz kişiler. O yüzden bunları tespit tabii ki biraz zorlaşacak ama mutlaka Allah'ın izniyle hepsi ortaya çıkacak. Bakın ben bunu bu ülkedeki yaşayan inanan bir kişi olarak söylüyorum. Eğer sizin Allah inancınız varsa ve Allah inancı olan insanların şunu çok iyi bilmesi lazım. Karşıdakiler istedikleri kadar kendilerini saklasınlar. Mutlaka Allahü Teala onların gerçek niyetlerini ortaya çıkartıyor. İşte bunlardan en önemlisi Fethullah Gülen'dir. Yıllar boyunca ağladı. İşte herkes onun doğru bir insan olduğunu zannetti. Ama baktığınız sonunda nasıl bir karakterde bir gerçekten terörist başı olduğunu bütün herkese Cenab-ı Allah-u Teala gösterdi.
Çok başka bir karakter çıktı.
İşte bakın bir sanatçı kalktı, millete konuşmalar yaptı. 3 gün sonra yazıştığı tweetler ortaya çıktı. Demek ki Cenab-ı Allah-u Teala içinizdeki gerçek niyetinizi er ya da geç ortaya çıkartıyor. Yani tuzakları bozan Allahü Teala'dır. Evet, biz millet olarak gerçekten çok önemli bir irade ortaya koyduk.
Lütfen dikkat, lütfen dikkat.
Ama şunu unutmamak lazım.
Sahne her an çökebilir arkadaşlar.
Eğer Allah dilemeseydi biz bu iradeyi de ortaya koyamayabilirdik.
Lütfen sahne üstünü boşaltalım.
O yüzden Cenab-ı Allahü Teala bize burada çok yardım etti ve Allah bize izin verdi.
Arkadaşlar lütfen sahne üstünü boşaltalım.
Zaten çok güzel bir laf vardır. Kader gayrete aşıktır Türker Bey.
Evet.
Bu millet gayret ettiği zaman da kader bu milletin bu gayretine aşık olmuştur ve Allah da bize bizim yolumuzu açmıştır ve inşallah da bu milletin önünü açmıştır.
Tayfun Kılıç, Tayfun Kılıç. Sahne yanına.
Fethullah Gülen terör örgütünü inşallah bugün olduğu gibi bundan sonraki sürecin içerisinde de tamamen yok edecek ve bitirecek.
Şimdi şöyle dedikodular, fısıltı gazeteleri var. 14 Ağustos'ta bir şeyler olacak. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Melih Gökçek de biz bunun istihbaratını aldık. Bir hafta boyunca elektrikleri keseceklerdi dedi.
Evet, evet,
Şimdi önüne geçtik dedi. 14 Ağustos'ta ne olacak? Aslında bu bir psikolojik savaş mıdır Sayın Gökçek?
evet. 14, bunlar sürekli tarih verecekler. Ha bu tarihte bir şey de olabilir mi? Olabilir.
Şehit ve gazi yakınlarımız, şehit ve gazi yakınlarımız arka tarafta geride bekleniyorsunuz.
Olamaz diyemeyiz. Ama şunu unutmamak lazım. Şunu unutmamak lazım. Biz her zaman bir şey olacak gibi bu konuda mutlaka vatandaş olarak bilinçli olmamız lazım. Ama hiçbir şey olmayacak gibi de ekonomik anlamda, özellikle ticari anlamda da vatandaşlarımızın iş hayatına da devam etmesi lazım. Bunun temel sebebi insanların iş hayatında ekonomik anlamda bir krize yol açabilmek adına bu tarihlerin atıldığını düşünüyorum. Ama bunun yanı sıra atılan tarihler doğru olabilir mi? Doğru olabilir. Ama eğer bu tarihlerle doğruysa nasıl 16 Temmuz sabahında millet bunların yapmış olduğunu püskürttüyse ve bunları rezil ettiyse 14 Ağustos'ta da yapmaya kalkarlarsa aynısıyla karşılaşacaklar. Bunun en büyük göstergesi bugün değil miydi?
Peki daha büyüğüyle bile, evet, daha büyüğüyle bile karşılaşabilir.
Bakın geçen sefer milletimiz Yapma asker dedi.
Evet.
Yapma dedi. Elinde sopa yoktu, taş yoktu. Hiçbir şey olmadan onların üstüne gitti. Ama milletimiz bir daha kendilerini bu şekilde davranmalarına bu alçak şebekelerin müsaade etmez. Bunu açıkça söyleyeyim. Millet çok bilinçlenmiş vaziyette ve millet bunların en ufak bir şey yapması durumunda milletin vereceği karşılık emin olun 15 Temmuz gecesinin belki de 1000 katı, milyon katı fazla olacaktır. Ben buna canı yürekten inanıyorum. Çünkü bakın burada insanların gözlerine bakın. İnsanlar Fethullah Gülen ismi geçtiği zaman bir ağızdan yuhluyorlar ve onlara olan kinlerini dile getiriyorlar.
Evet.
O yüzden böyle bir şey yapmaya kalkarlarsa bu millet de mutlaka gereken cevabını verecektir diye düşünüyorum.
Bugün kürsüde Genel Kurmay Başkanı Sayın Hulusi Akar da vardı.
Evet.
O çıktığında buradaki o milyonların ona bakış açısı inanılmaz güzeldi.
Evet.
Burada tekbir sesleri yükseldi.
İşte ordu, işte komutan dediler.
Evet, işte orada işte komutan.
Evet.
Onun mesajlarını nasıl değerlendirmek lazım? Aslında planda, programda onun çıkması yoktu kürsüye.
Yani Türker Bey, milletimizin ne kadar bilinçli olduğunu görebiliyor musunuz? Fethullah terör örgütüyle bizim gerçekten aziz olan askerlerimizi nasıl ayırıyor?
Evet.
Yani bizim milletimiz yine Mehmetçiğini çok seviyor. Bizim milletimiz yine ordusunu çok seviyor. O peygamber ocağından yetişen ordumuza yine aşkı, sevgisi gerçekten son derece yüksek. Bizim milletimiz terör örgütü, Fethullah terör örgütünü destekleyenlere karşı bir tepki koymuştur. O yüzden bugün Sayın Genelkurmay Başkanımız sahneye çıktığı zaman işte ordu, işte komutan, seni seviyoruz, bu millet seninle, bu şekilde sloganlar attı ve ona destek verdi.
Hatta sloganlardan çok çok sık sık kesildi, konuşamadı bile.
Evet.
Peki Devlet Bahçeli ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun burada konuştuğu, işte Kemal Kılıçdaroğlu 12 maddelik bir bildirge okudu.
Evet.
Taksim'de de 10 maddelik bir bildirge okumuştu.
Evet.
İkisinin de verdiği mesajları nasıl değerlendirmek lazım? Burada olmaları zaten çok güzeldi ama.
Bakın, özellikle birlik ve beraberlik noktasında verdiği mesajlar son derece iyiydi. Hiçbiri kendi siyasi partileri için, kendi görüşleri için bir şey söylemediler.
Evet.
Milletin bütünlüğü, milletin bir araya gelmesiyle ilgili konuşmalar yaptılar. Yani işin içinde şu vardır, bu vardır, bunları konuşmamak lazım. Ben bunlara çok takılan birisi değilim. Ben tamamen konuşmanın genel anlamıyla baktığım zaman birlik ve beraberlik açısından çok güzel konuşmalar yaptılar. Ve ben tüm siyasi parti liderlerine, özellikle Sayın Genelkurmay Başkanımıza, Meclis Başkanımıza, Sayın Başbakanımıza gerçekten bugünün bu atmosferin oluşmasında destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımız bu işin öncülüğünü yaptı. Ama inşallah ben istiyorum ki bu süreçten sonra bu hava yine böyle devam etsin. Bakın burada Cumhuriyet Halk Partililer, Sayın Kılıçdaroğlu çıkarken AK Partililer hep bir arada alkışladılar.
Hiçbir taşkınlık, hiçbir provokasyon olmadı.
Sayın Erdoğan ben çok dikkatli bakıyorum insanlara Türker Bey. Buradan balkondan izlerken Bakıyorum Cumhuriyet Halk Partisi lideri çıktığı zaman alkışlayan Cumhuriyet Halk Partililer, bana Cumhuriyet Halk Partisi il örgütü üyesi olduğunu söyleyen bir vatandaş vardı. Sayın Erdoğan çıktı da aynı alkışı yaptı. Bu ne demek?
Çok güzel bir şey.
Artık hep bir aradayız. İnşallah bu atmosfer böyle devam etsin. Bu ılıman iklim, bu güzel iklim siyasette inşallah yerini tekrar o eski gerilimli günlere bırakmasın diye ümit ediyoruz. İnşallah böyle güzel günler devam eder.
İnşallah.
Buna bütün siyasi parti liderlerinin çok ciddi olarak hassasiyet göstermesi lazım.
Bizim yayınımızda bugün CHP Genel Başkan Yardımcısı Gürsel Tekin konuktu.
Evet.
O da şunu söyledi. Ya biz 15 Temmuz'dan sonra artık bırakalım o eski kavgaları dedi.
Evet.
Başka bir şeyler söyleyelim artık dedi.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylemiş Gürsel Bey.
Yani hem CHP'de hem MHP'de yeni anayasa vurgusunun da artık olması galiba gerekiyor. Hem idamla birlikte.
Evet.
Bir de şunu soracağım sözünü.
Ben şunu da söylemek istiyorum. Buradan tüm Cumhuriyet Halk Partisi'nin, tüm Milliyetçi Hareket Partisi'ndeki siyasilere de seslenmek istiyorum. Yani Allah'ın dostum, biz de Cumhuriyet Halk Partilere biz söz hakkı veriyoruz televizyonda. Ama ben gönül ister ki bütün Cumhuriyet Halk Partili vekiller olsun.
Evet.
Milliyetçi Hareket Partili vekiller, AK Parti vekiller, herkes artık her ekranda çıkmalı, konuşmalı, kendini dile getirmeli. Artık böyle bir atmosferin hakim olduğu bir günler gelmeli. Bazı siyasiler, mesela Cumhuriyet Halk Partisi'nden bazıları kanala gelmek istemez. Niye? İşte bana belki sert soru soracaklar, beni sıkıştıracaklar diye. Artık bu tip endişelerin de bir kenara bırakıldığı, yeni bir sayfanın açıldığı günlerin gelmesi lazım.
Evet, kesinlikle.
Artık herkesin birbiri içinde konuşabildiği, birbirimize güzel dillerle yaklaşabildiğimiz, güzel söylemlerle yaklaşabileceğimiz bir sürecin gelmesi lazım. Tabii ki sıkı sorular, sert sorular soracağız. Niye? Bizler basın mensubuyuz. Yani bizler her çıkana hep onun güzelleyici sorular soramayız.
Tabii.
Ama bu sürecin içerisinde ne olursa olsun herkesin her ekranda gözükmesi gerektiğine ve bununla ilgili de konuşması gerektiğine de inanıyorum.
Kesinlikle. Bugün olduğu gibi artık son soruyu da soralım Sayın Gökçek. Bu arada bakın meydanları da şu anda ekranlarda izliyorsunuz.
Tabii. Evet.
Gaziantep, Ankara, 80 ilde de dev ekranlar kuruluydu. Vatandaşlar buradaki mitingi an be an oradan takip etti. Bakın Ankara'daki görüntüleri de görüyorsunuz şu anda. Konya hemen alt köşemizde, orada vatandaşlar akın etmiş adeta.
Evet. Türker Beyciğim, şu anda biliyorsunuz, görüyorsunuz arka tarafta sahneyi bütün vatandaşlarımız doldurmuş durumdalar.
Hala dağılmadı. Evet, orada çok ilginç bir görüntü var.
Evet.
Hala dağılmadı vatandaşlar. Hala herkes sahnede.
Bakın şu anda ekrana görüyor musunuz? Vatandaşlarımız burada bizlere Türk bayrağı veriyorlar, Türk bayrağı gösteriyorlar. Hepsine çok teşekkür ediyoruz buradaki vatandaşlarımız.
Herkese çok teşekkürler. Türk bayrağı dağıttılar.
Evet, görüyorsunuz. Evet.
Peki burada bir de Amerika'nın bakış açısı dedik ya, biraz İngiltere dedik, Almanya dedik. Fethullah Gülen'i Amerika iade eder mi?
Fethullah Gülen'i Amerika Birleşik Devletleri'nin mutlaka iade etmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Amerikan ve Türk ilişkilerinin bozulmaması için, Özellikle Türkiye'deki Amerika'ya karşı olan bakış açısının olumlu şekilde değişmesi için Amerika Birleşik Devletleri'nin mutlaka bunu değerlendirmesi ve buna göre hareket etmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Ümit ediyorum ki bu kadar dosya gönderildi, bu kadar kanıt gönderildi ve bu kadar milyonlarca insan bütün dünyanın önünde sesini de çıkarttı ve kendisini de gösterdi. İnşallah Amerika Birleşik Devletleri bu kadar insanı yok saymaz, bu kadar insanı bir kenara atıp da Fethullah Gülen'i koruma gibi bir düşüncenin içerisine girmez diye ümit ediyorum.
İnşallah.
Bakın özellikle söylüyorum. Biz millet olarak kimseyi düşman edinmek istemiyoruz. Bizim şu anda düşmanımız, bizim şu anda karşıda bulunan adam bellidir. Bu da Fethullah Gülen'dir. Bizim derdimiz Fethullah Gülen ve onun gibi düşünen herkesle. Bizim bugün bir Amerika'yla, bir Almanya'yla, şunla bunla kalkıp da biz bunları düşman edelim, bunlara karşı kötü söylemler geliştirelim diye bir düşüncemiz yok. Ama siz kalkıp da bizim ülkemizi yok sayarsanız, o zaman biz de vatanseverler olarak, bu al yıldızı bayrağımızı seven kişiler olarak mutlaka size karşı tepkimizi göstermekten de çekinmeyiz.
Yani nasıl göstermeyelim ki işte Fethullah Gülen geçtiğimiz hafta diyor ki NATO müdahale etmeli diyor Türkiye'ye diyor.
Evet.
Yani böyle bir aymazlık içerisindeler.
Evet.
Artık gittikleri nokta çok başka bir nokta. Bir de filmi geriye sardığımızda galiba hepimiz şunu görüyoruz.
Evet.
7 Haziran'dan önce birilerinin parlatılması, 7 Haziran ve 1 Kasım arasında yaşananlar, 1 Kasım'dan sonra bombaların patlaması, PKK, DAEŞ terörü.
Evet.
Hepsi galiba darbeye hazırlıkmış değil mi?
Evet.
Yani FETÖ, PKK işbirliği çok netmiş.
Kesinlikle. Bakın ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Bu süreçten sonra çok güzel bir yere değindiniz. PKK ile Fethullah Gülen terör örgütü çok daha yakın temaslarda olacağını düşünüyorum. Çünkü bunların hiçbirbirinden bir farkı yok. Bunlar DAEŞ'la da işbirliği yaparlar. Bunlar PKK'yla da işbirliği yaparlar. Bunlar Türkiye'ye düşman olan ya da terör örgütü olan herkesle işbirliği yapabilirler. Çünkü kendileri de bir terör örgütü. İşte bu süreçten sonra bunlara çok dikkat etmek lazım. Ve özellikle ben yurt dışındaki ülkelerin bunların hangi terör örgütleriyle irtibat kurduğuna da çok iyi olarak bakmaları gerektiğine inanıyorum. Çünkü bunların DAEŞ'la da işbirliği yapabileceğini mutlaka görmeleri ve buna göre de hareket etmeleri lazım. Bakın Türker Beyciğim, bunlar inanıyorum ki bu benim kendi düşüncem değil, benim aldığım duyumlar da var. Bunlar ellerinden gelse Amerika Birleşik Devletleri'nin çok önemli yerlerini de ele geçirip oralara da hükmetmeye zaman içinde çalışacaklardır. Bakın bu lafımı unutmayın.
Amerika Birleşik Devletleri'ne de hükmedecekler diyor.
Mutlaka kendi akıl, arkalarındaki üst akıl ne kadar onların içinden olsa da zamanı gelince oralara da hükmetmek için mutlaka bir çalışma yapacaklardır. Çünkü bunların böyle hayalleri olduğunu Türkiye'deki yapılan sohbetlerin içerisinde söylendiğini herkes çok iyi biliyor.
İşte Mehdi'yim diyor mesela.
Zamanı gelince Amerika'ya da biz hükmedeceğiz diyen Fethullah Gülen terör örgütü üyelerinin Türkiye'de sohbetler yaptığını bugün o sohbetlerin içerisinde bulunan bütün herkes çok net olarak biliyordu. Bunu bilmiyor muydu insanlar?
Bunu şu anda oradaki yetkililere de söylüyorum. Bunu yapanların da isimleri de mutlaka araştırdıkları zaman isimleri de kendileri çok net olarak tespit edebilirler.
Yani bu üst akıl da aslında Amerika için bir şeyler planlıyor diyebilir miyiz?
Bu üst akıl sadece Türkiye değil. Zamanı gelince Amerika'nın içerisindeki önemli yerleri de, Almanya'nın içindeki önemli yerleri de, dünyanın içindeki hep önemli yerleri de mutlaka ellerinde tutmak için ellerinden gelenleri yapacaklar. Bunların içinde sadece Fethullahçı Gülen terör örgütünün içinde bulunanlar yok ki. Amerikalısı da var, Almanyalısı da var, Fransızı da var. Bunların içinde herkes var.
Evet.
Bunların içindeki kişiler mutlaka, bakın şu bir tesadüf müdür? Bunların okullarında o ülkelerin başbakanlarının çocukları okuyor.
Hiç de tesadüf gibi durmuyor.
Mesela ben söyleyeyim hemen bir tanesini, Moldova.
FETÖ'nün okulunda Moldova'daki başbakanın oğlu.
Evet, o ülkenin yetkililerinin çocukları Fethullah Gülen terör örgütünün okullarından mezun oldu. Bunlar sizce bu işleri boşuna mı yapıyorlar? Oradaki kişileri de kendi işlerine alıp hemen zaman içerisinde oralarında başbakanlarını, dışişleri bakanlarını, oradaki yetkilileri de etkilemek için bir çalışma içerisine giriyorlar. Bunu bilmeyen yok ki.
Zaten hemen şu söylendi ya, Orta Asya'daki ülkeler için ya darbe yapılabilir. İşte Kazakistan buraya geldi biliyorsunuz, devlet büyüğü.
Evet.
Cumhurbaşkanı dedi ki bu tehlike sadece Türkiye için değil, hepiniz için geçerli.
Evet. Aynen.
O yüzden yani dikkat etmeniz gerekiyor dedi.
Bakın zamanında bu işin dikkat etmemiş olabiliriz ama ben özellikle Amerikan Dışişleri Bakanı'nın Türkiye'ye gelişini çok önemsiyorum.
Evet.
İnşallah geldiği zaman kendisiyle de gerekli konuşmalar yapıldığı zaman, gerekli deliller önüne koyulduğu zaman zannediyorum ki onun da bu işteki düşüncesi, bu işteki fikri çok ciddi şeylere etki edecektir. Ben onun kesinlikle Fethullah Gülen'in verilmesi yönünde bir fikir beyan edeceğini ve ülkemize bunların yapmış olduğu bu terör eyleminin de karşısında duracaklarına inanıyorum. Bakın,
Geçtiğimiz sefer geldiğinde Dışişleri Bakanı pek de iyi bir tutum sergilememişti ama inşallah bu sefer öyle gelir.
İnşallah bu sefer öyle bir tutum sergileyecektir diye ümit ediyoruz.
İnşallah. Sayın Gökçek, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Bu önemli tarihi bir günde Beyaz TV izleyicileri de bu ana gün boyu canlı yayındaydık, tanıklık ettiler.
Ben teşekkür ediyorum.
Şimdi kısa bir reklam aramız var.
Bu arada çok özür dileyerek söylüyorum.
Estağfurullah.
Şu anda ekranların başında bizi izleyen birçok Beyaz TV izleyicisi var. Hepsini özellikle Beyaz TV'nin bu sürecin içerisindeki geçirdiği, bu darbeye karşı geçirdiği süreçteki Beyaz TV'ye verilen desteklerden dolayı da çok teşekkür ediyorum. Çünkü 12 saat yayınımız gitti bizim darbe gecesi.
Evet.
Ve o gün Beyaz TV'nin önüne vatandaşlarımız geldiler, bize destekler verdiler. Ve gerçekten o vatandaşlarımıza da buradan bu darbeye dur demek için hep birlikte toplandığımız bu akşamda da bir kez daha teşekkür etmek istiyorum.